TapSwap'la alakalı yeni işbirlikleri doğacak. Biliyorsunuz ki WOFI token'ı dağıtılmıştı. Şimdi 30 Mayıs'ta bir listeleme haberi olabilir. Ancak Tapswap şöyle bir anket yaptı. 47.000 kişi katıldı. Bybit, OKX, KuCoin ve MXC. Yani sizler hangi borsada bizleri görmek istiyorsunuz dedi. Ve çoğunlukla Bybit'i seçti. Şimdi bizim bir Telegram grubumuz var. Öncelikle grubumuzu gösterecek olursak şöyle 340 tane üyemiz var. Burada da TapSwap, YesCoin soru cevap tarzında bir soruları cevaplandırmamız istendi. Şimdi Telegram grup sorumuzda şöyle: Aga siz bu TapSwap listelendiği zaman ne yapacaksınız? Elinizde mi tutacaksınız yoksa çıkar çıkmaz satacak mısınız? Öncelikle Notcoin videomuza bakacak olursanız paraya ihtiyacı olanlar ilk etapta satmasını önerdim. Ancak paraya ihtiyacı olmayanlar stake etmesi daha mantıklı dedim. TapSwap'la da alakalı söyleyecek olursak eğer ki paraya ihtiyacınız varsa kesinlikle listelenir listelenmez elinizden çıkarın. Ancak ihtiyacınız yoksa uzun vade tutmaya çalışın. Hocam TapSwap bize kendi token'ını çıkarıp ondan pay mı verecek yoksa oyundaki puanlar karşılığı Solana mı? Şimdi büyük ihtimal bu şöyle olacak. Biz orada örnek veriyorum 50 milyon kastık. Onlar bir puan. Bunun dönüşüm oranı belli değil. O da 30 Mayıs'ta belli olur diye düşünüyorum. Bizlere puan karşılığında sol değil de kendi tokenlarından verecek. Nasıl ki Notcoin ton ağında çıktı, nota dönüştü. TapSwap da bu şekil olacak. TapSwap'ta kastığımız tokenlar nasıl satılacak? Hangi platform kullanılacak? Öncelikle bize TapSwap bir ödül şeyinde Phantom App indirip Phantom cüzdanını bağlamamızı istediler. Büyük ihtimal tokenlar Phantom cüzdanımıza düşecek. Oradan da herhangi bir borsada listelendiği zaman oraya dönüştürüp satabileceğiz veya hiç borsaya bile gerek yok. Phantom üzerinden belli bir ücret karşılığında satabiliriz. Kastığımız coinleri satarken Telegram üzerinden satacağımız için dolandırılmamak için ne yapmalıyız? Aslında bu sorunun cevabını bir önceki soruda vermiş olduk. Şimdi Telegram üzerinden satış gerçekleşmeyecek büyük ihtimal. %95 ihtimalle Phantom cüzdanınıza tokenlar gelecek. Bu Phantom cüzdanı içine mail ekliyoruz. Ne başka bir şey. Şimdi bu cüzdan adresi soğuk bir cüzdan olduğu için hani herhangi bir mail, herhangi bir numara gerektirmiyor. Orada size 12 adet İngilizce terimli kelimeler veriyor. Ve o kelimeleri unutmamanız gerekiyor. Unutursanız içeride 100 bin de dolarınız olsa gitti. Para gider. Onu unutmamaya çalışın.
Sorular aslında bu şekilde. 5 tane soru aldım. Çok soru geliyor. Kısa bir video yapmak istiyorum. Çok uzatmamak istiyorum. Telegram grubumuza gelerekten merak ettiğinizleri sorabilirsiniz. Burada da resmi olarak zaten 10 milyon kullanıcı geçmişti. 5 Mayıs'ta şu an 20 milyona yaklaştı. 18 milyon 500 bin kullanıcısı var. Saatlikte, yani saatlik değil de anlık olarak 500 bin TapSwap kazandı insanlar var. 30 Mayıs'ta her şey belli olur. Büyük ihtimal 30 Mayıs'a kadar beklememiz gerekiyor. Videomuz TapSwap'la alakalı bu kadardı. Şu an tamamen kazım yapmanızı öneriyorum. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Listeleme olmadı. Haberleri yakındır. Daha fazlası için de Telegram grubumuza gelerekten burada isterseniz referans linklerinizi paylaşabilirsiniz. İsterseniz de soru cevap kısmına katılabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın, bay bay.